Şimdi namazlar kılıyoruz gücümüz yettiği kadar. Hep Rabbimize dua etmemiz lazım. Ya Rabbi yani bizi senden mahrum etme. Yani ayakta durmak namaz kılmak demek değil ki. Ruku etmek, secde etmek namaz kılmak değil ki. Namazdayken Allah'la konuşabiliyorsan, aklına elli tane vesvese değil sadece Allah'la var olduğunu, başka her şeyin şu anda olmadığını düşünsün insan. Herkesin sevdiği olmuştur cahiliyeden beri. İnsan sevdiği kadınla beraber olduğu zaman, tabi uzun bir arzu özlemden sonra, her gün yanındakine insan özlem duymaz. Çok istediğiniz, arzuladığınız biri iki sene, üç sene uğraştınız, olmadı, etmedi. Üç sene sonra Allah karşınıza çıkardı, baş başa kaldınız sevdiğinizle. Bir şey gelir mi insanın aklına? Gelmez fıtraten ya. İşte insanın da Allah subhanahu wa ta'ala karşı sevgisi böyle arttığı zaman namazda aklına kesinlikle ve kesinlikle başka bir şey gelmez. Zaten her an her an namazı biz öyle kılsak melekleri görürüz. Kesinlikle görürüz Allahu alem. Çünkü Resulullah diyor yani her an bu hal üzere olsaydınız melekler sizinle tokalaşırdılar diyor. Musafaha yapardılar. Biz her an bu hal üzere olsak öyle olurdu. Ama bunun için uğraşabiliriz. Şunu yapabiliriz. Bunun için uğraşabiliriz. Mesela çoğu zaman namazda ben yaşadım, hani yaşıyoruz hepimiz. Geliyor vesvese, başka bir şey geliyor. Namazdayım, rukudayım ama başka bir olay düşünüyorum. Ya subhanallah şeytan sensin diyorum. Ya Rabbi yani bu gafletimi bağışla yani. Senin huzurunda başka bir şey düşünüyorum. Ve bakıyorsun beş dakika sonra bir daha kayıyor. iki dakika sonra bir daha kayıyor. Öyle bir şey ki sürekli sürekli kontrol etmek gerekiyor. Alimlerden bazıları demişler ki insan bir dakika ihlasla ibadet etse kurtulur demişler. Bir dakika, bir dakika çok değil ha, bir dakika ihlasla ibadet etse, Allah'la baş başa olduğunu bilse, sadece Allah'a kalbini yöneltse, başka her şeyden kalbini soyutlasa Allah ona cenneti verir demiş. Ya, alimler boş konuşmamışlar, doğru söylüyorlar. Niye? Niye biliyor musunuz? İnsan o lezzeti yaşadıktan sonra bir de onu yakalamak için ısrarcı olur. Hani bir şeyin tadını aldıktan sonra onu tekrar istersiniz size çok lezzetli gelirse. Onun için seneler verirsiniz, aylar verirsiniz. He? on gün burada mesela itikafa kalınıyor, namaz kılınıyor, öyle değil mi? Namaz kılarken bir dakika o lezzeti yaşasanız on gün boyunca her gece bu gece de o lezzeti yaşayabilirim ümidiyle safa durursunuz. iki saat, üç saat namaz kılarsınız. Her gece. Sadece tadına baktınız ya o lezzetli şeyin. O yüzden Selef-i Salihin dediler ki şaşılacak şey şudur dediler. Bir insan var ibadetin lezzetini almış, sonra işlediği günahlardan dolayı o ibadetten mahrum bırakılmış, hala şey hala yaşayabiliyor bu adam diyorlar. Biz bu adama taaccüp ederiz diyorlar.
En büyük azap çünkü bu insan için. O lezzeti aldıktan sonra kaybetmek. O yüzden namazlarımızda geceleri, teravihlerde hep ne dememiz lazım? Allah'ım bize ibadetin lezzetini tattır. Bizi o nimetten mahrum etme diye Allah'tan istememiz lazım. Eğer böyle olmuyorsa gerçekten bir problem var. Acaba Allah bizimle arasına perde mi çekti? Allah subhanahu ve teala kalbimizdeki mührü mü acaba açmadı diye Allah'tan korkmamız, Allah'tan hep korkuyla istememiz lazım.